Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes, yanımda Burak var. Merhaba Burak.
Merhabalar.
Hadi bakalım 2v2 atıyoruz. Ranked.
Aynen öyle.
Affetmeyeceğiz. Biz zaten Burak'la yani en iyi ikili biziz. Burak'la.
Aynen, kendimize çok güveniyoruz.
Affetmiyoruz.
Hadi bakalım. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim.
Sal bana sal.
Bende biraz ping var ama. Hadi bakalım.
Lan. Oha, herif bana gömdü.
İkide böyle ping oynuyorum ya.
Lan vurma. Lan.
<laughs> Mükemmel bir şut.
Vurmasaydım var ya. Daha iyiydi. Ben de o.
İçeride. Adam vurdu lan.
Abi. Adamsın. Bunlar ne yapıyorlar?
Kendi kalesine attı. <laughs> Adam bunlar çok iyi geldi he. Bir de baksana benim pingime.
Aha, varmış sende ping.
Ha? Sabah da öyle oldu.
Varmış sende.
Niye bilmiyorum.
Lan.
O topa vur, o topa vur. İçeri açmaya çalışacağım, tamam mı? Mükemmel bir orta. O gol mü lan o?
Ne oğlum? Nitrom yok.
Al.
Ah be.
Oha, bicycle attım ben yanlışlıkla. Ciddi diyorum, yanlışlıkla bicycle attım.
Dur ya. La bu da iyi uçmuyor ki.
O araba dedim sana ama.
La yedik. Abi dur.
Boktan bir gol yedik ya.
Aha.
Abi internet çok kötü biliyor musun evde, bizim evde? Ben niye bilmiyorum.
Niye abi?
Bilmiyorum ki.
Ya bu arabanın ama var ya son bitirişleri falan şutlarını seviyorum. Ah.
Gol mü?
Gol.
Oo, astı.
O yüzden abi bu araba daha hem bu arabaya ben hakim olabiliyorum ya.
Tam köşeye.
Ah be, herif dokunmadı lan.
Abi o değil. Of, kendi kaleme mükemmel bir gol izle. Ah be. Atıyordu. Aa, nasıl değmedim lan ona?
Yedik lan.
Nitrom yok.
La ben de orada çok salakça bir şey yaptım ya.
Abi.
Bak şurada. <laughs> Baksana.
<laughs> Olsun olsun.
Topa vurabilirdim istersen.
Yine bir çaba var. Çaba. Mesela Burak'ta çaba olsa bile olmuyor yani.
O da yok ki. Ama
O da attı lan. Tamam.
ha, yemedik.
Ben yedik ama bence şimdi. <laughs> GK.
O nasıl bir şuttu lan? Sen ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Oğlum ben şu anda ne yaptım bilsem keşke. Vurdum. Abi.
Abi top hep bizim kaleye doğru gidiyor lan.
Aynen baksana şunlara.
Yeter. Sal. Lan.
Tamam koş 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 koş. Nitron var mı?
Var var. Sal. Elleme.
Saldım.
Lan. Ulan.
Mükemmel bir son bitiriş.
Abi.
Olsun olmazsa bu.
Oh oh.
Abi.
Abi orada ne oldu biliyor musun?
Gol ceza.
Sen önündeydin ya, topu göremeyince. Sonra bir anda şey olunca.
Olsun olsun dur atarız.
Neyse dur atacağız. Lan. Lan.
Atma kendi kalene. Olsun bizim kale. <laughs> Normalde yani çok iyi oynarız da ben neden ping var anlamadım. Sabah da böyleydi.
Abi ben çok iyi pas attım sana. Öyle düşünüyorum açıkçası.
Güzel adam değildi ama. Arabayı bir durdurabilsem böyle o kadar çok şey yap. Oo çok güzel açtı da adam vuramadı.
Adam yok ki. Yoktu yani.
Ay işte gelemedi. O orta gelmez bence ya.
Aha vur ona. Lan.
Ah!
Lan. Aa.
<laughs> Oha!
Herif önümde.
O modeli ben nasıl vuramadım?
Abi ya.
Abi ciddi misin? Dur şimdi pinge atayım, şey pingden.
Oy. Lan. Abi.
Bu adama bala vuruyor ha.
Herif havada topla birlikte uçtu ya. Sal.
Saldım. Çok güzel takım oynuyor ama.
Lan.
Değilsin bırak, bırak değilsin bırak.
Oha muhteşem.
Vurdum. Girer mi? Girmedi ya.
Çıkart onu. Sen ileri ortaya doğru, ortaya doğru.
Gördüm. Çok zor ya oradan buraya gitmem. Baksana araba. Açtım galiba. Gelecek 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 gelecek, bekle bekle. Adam kurtardı lan. Oha, kaleye vurmuşum.
Aa!
O adama çok ballı ya. Azıcık bizde şans olsa var ya azıcık ya.
Yok böyle. Vur.
Gol yemeyelim de. Hani 10 saniye kaldı falan. Hey! Boku yedik. Boku yedik.
La yemedik.
Aha, at at. Vur vur.
Nitro yok. Nitro yok ya.
Bir dakika ya. Boşver tamam. Overtime.
Sen de.
Aa, at, aa. Adam neydi lan?
Gol mü lan?
Bende var ya, adam gözükmüyor daha. Aha, attım galiba.
Vur ona.
Oha, ben vurdum onu. Ya adam vurmuş ama. Bir gol yemeyelim ya.
Lan.
Yersek şerefsizim. Ha, yedik. Aa, yemedik. Oha.
Aha bir tane de geliyor mu bana?
Açtım abi içeri. Geldi geldi, atarsın.
Lan.
Attım.
Abi herif bana arkadan vurdu bak şimdi gördün mü? Bak bak şimdi.
Okey, yok ben görmedim.
Bak göreceksin. Ben arkam dönük gördün mü?
Ha, tersi.
Çünkü vurdular bana.
Aynen öyle. Aynen diyor abi. Bu yeni sistemde mi öyle?
Ben de rankım var bak. Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Ha, bende yok. Bir maç daha atalım mı o zaman?
Atalım atalım.
Herhalde bu da şey gibi olmuştur. LoL ilk gibi olabilir. 10 maçta bir. O maçta rank belli.
Ama ben çok kötü yenildim ki sürekli.
Cesedek
Çok kötü atmış olması lazım beni. Fena.
Silver demek ki o.
Aynen. <laughs>
<laughs> Benim daha rankım bile yok.
Çünkü ben sal bana sal. Lan! Yanlış tuşa bastım. Hayır, yanlış basmadım da şöyle döndürmedim.
Atıyordu lan. Kırıldı. Aa, adam ikili direğe attı. <laughs> Lan. Dur, içeri açabilirim abi belki.
Açarsam süper.
Ha, tabii. Ama açmış gibi geldi hani. Aa. Topun önüne gittim lan.
Abi herifteki bala bak.
Oo, ben çok kötü oynadım, ben çok kötü oynadım.
Ah! Ya yapma ya.
Ama gerçekten oyun çok donuyor bende ya. Şu pingi yapmam. Adamın bal çok fena ya. Bakar mısın abi? Adamın introsu güzelmiş bu arada yani, çok güzel mavi böyle.
Abi yedik. Şuna bakar mısın? Çevireceğiz hadi.
Videodayız değil mi şu anda?
Evet evet. Bir.
İlk kez bu kadar fazla yeniliyoruz ha. Çünkü çok güzel attı çünkü adam.
Aa.
Bir de zamanda biraz bal da var ya. Ama iyi oynuyorlar. Baksana abi önde kaldı.
Ya yok ya. Heh. Sür sür sür.
Ben de hani 360 ping olmasa belki bir şey yaparım ama. Tutardı. Ne kadar çok kaleme atıyordum.
Ah.
<laughs> O böyle olsa var ya ben atmıştım aslında. Çık lan.
Lan.
<laughs> Adamı değiyorum, adam patlamıyor.
Abi niye bana vuruyorsun?
Ben olmadı. Aa. Kurtardım. Daha fazla yemek ya. Atak hatta.
Çevirmemiz lazım. Gol oldum ben.
<laughs> Geldi. <laughs> Bayağı gittin kaleye. Ben vurdum galiba sana.
Aynen.
Vurdum.
Bayağı ayağına da oturdu. İçeri geç.
Hayır tam içeri geçemem şu anda.
Ah be. Zaten ben de atamam. Vur.
Abi.
Lan.
Abi neden bu kadar çok kasıyor abi benim oyunum ya?
Abi ben var ya kendi kendime fake'ler veriyorum. Abi nitro verse var ya şu an. Vur ona. Vur. Lan. Vur diye saldım.
Ben nasıl vuramam anlamadım. Ben mi dedim ona?
Çocuk bir yürü git ya. Lan.
Adamlara gıcık oldum ya.
Abi hadi şunları yenmemiz lazım.
Oha, map'in dışına çıktım lan bir ara. Evet, map'in dışına çıktım.
Orta geldi. Çok iyi açtın.
Nitrom yok kanka.
Abi kalenin önünden geçti be.
Nitrom yok. Nitrom yok ya.
Boş ver.
Oh ya. Orada bizim kale.
Yuh patladım.
Evet, mükemmel bir atlayış. Abi. Vurana vurana. Aa, oler lan. Herifler çok iyi geldi ya. Bir de ben de ping olmasa belki var ya bir şey yapardık ya vallahi diyorum bunlara karşı.
Abi. Yenerdik yenerdik. Sende olması pink. Lan.
Abi hadi bir şimdi bir şansımız var.
Çok zor ya. Benim oyun böyle takla takla gidiyor abi. Sanki bu FPS 3 gibi.
Sal lan. Ya.
Oğlum bana vurdun, bana topa <laughs> değil.
İşte salmadın önümde, yani salmadın değil, önümdeydi.
Gol. Gol yedik. Yemedik. Aman oyun. Artık şey var biliyor musun Enes? Mesela arabayı kaç saat kullandın, ne bileyim işte kaç gol attın.
Abi at artık şunu. Lütfen. Ya.
Adam hep çıkıyor ya. Adam da iyi oynuyor bak, hakkı verelim ha.
Abi herifler çok iyi 2-0'dan sonra yattı defansa. Ay defansa değil.
Evet.
Aynen öyle.
Orta saha ve defans oynuyorlar. Baksana adamlar ata böyle bazen çıkıyor. Bir tanesi her türlü kalede kalıyor ama bak. Mesela. Biz topa vurabilsek artık mesela. O adam bu ballı lan. Vurdum tam hadi. Bak mesela abi.
Ya.
Abi onu nasıl vurabiliyor abi? Onu nasıl vurabiliyor? Bana bunu açıklayın ya. Fizik kurallarına aykırı la ona vurması.
Ben
Ana neyse bitti.
evet.
Güzel maçtı ya.
Aynen güzeldi olsun.
Adamları tebrik etmek lazım yani.
<laughs> Aynen.
Evet.
Bu videonun burada sonuna geldik. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve bir de beğenmeyi unutmayın.
Ha bir de beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Öptüm, bye.